Senden önce ölmek istemem. Sen böyle güzelken, ben böyle sevda doluyken, ela yakamozlar vururken gönül denizime, kokun sinmişken üstüme, sarılmışken böyle sana, ben senden önce ölmek istemem. Sinsi bir iç sıkıntısı oturur göğüs kafesime. Nereye baksam sen, kimi görsem sen. Sensizliğinde bile seni yaşıyorken, ben senden önce ölmek istemem. Yıldızları benden sor, geceyi ben bilirim, yalnızlığı iyi bilirim. Sensizlik zaten benim destanım. Rüyam sendedir, seninledir, onu sensiz yıllara sor. Ben senden önce ölmek istemem. Bir gün ayrılığı çıkarsan karşıma, koyarsan önüme yaşayamam. İkinci ayrılık birinci ölümümdür, yapamam, ölemem. Ben senden önce ölmek istemem. Eskimeyen bir şarkı olarak dudaklarımda kal. Gittiğin yerlerde ara beni, hep beni bul. Bütün sokaklarım sana, hep sana çıksın. Ben senden önce ölmek istemem. Kutsi Kaya.